Evet arkadaşlar, Furkanla Lider Minecraft. Uzun zamandır video gelmedi. Ama bir videomuz daha var. Hunger Games, şaşırdınız galiba. Hunger Games sezonu bitmişti çünkü demiştim ayda bir sezon olacak. O sezon kötü olmuş daha ilk Hunger Games'ler falan. Ee, artık e, yeni Hunger Games çekeceğiz. Şimdi e, video sezonu başladığında açacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuza geri döndük. Son elli saniye. Ya tamam olduk bir arkadaşlar. Musa otuz beş. Ee, arkadaşlar en sevdiğim map bu. Ee, H G sezonunun daha birinci bölümü ve on, on beş, yirmi bölümü olacak. Yani bayağı bir bölüm olacak. En büyük seri. Cicim neredesin? Ya nereye gitti? Allah! Bu sırada biz alevli okçu olduk. Oo, hiper şeyler çıktı la. Oo, oo, hiçbirini alamadım ya. Böyle bir şans yok. Çabuk kaç. Musa'yı beklemiyorum. Ben Musa'yı terk edeceğim. Birazdan altın kılıç çıkacak çünkü. Allah. Altın kılıcı en önce ben gideceğim. Kimse altın kılıca benden daha önce gidemez. Hadi. Canı kılıcım. Hayır, almışlar. Ne çabuk alıyorlar ya. Hadi lütfen. E, geçen bir el kazanmıştım bu eli ben ya. Oo, ve bu arada otuz beş oyun oldum arkadaşlar. üç tane adam öldürdüm. Ya öldüreceğim ben seni, öldüreceğim. Ö o. Kılıç çıksın ne o tahta var. Tahtayı da mı almışlar? Kendime ben tahta kılıç yapacağım o zaman. Hayır. Olamaz. Crafting table. Stick. Tamam. Çok güzel. Ama güzel bir tahta kılıç yapayım. Çabuk ol, ne olur ne olur.
Allah. Espri yapma lan. Hadi. Allah. Ya öldüreceğim adamı. Öldüreceğim. Ne öldüreceğim. O büyülü kılıcı var. İyiymiş. Hadi hadi yan. Ne olur yan. Öl. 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 Ya hayır. Öldük. Videoları ben kısa yaptım. Özür, özür dilerim. Şifreyi gösteriyorum. Ee, videolarda sıkılabilirsiniz ama ben eğlenmek için yapıyorum. Ee, kısa kısa video ama çok video olacak. Bu bölüm bu kadar da. Ben böyle beklemiyordum aslında, en sevdiğim yaptım. Ee, şimdilik hoşça kalın. Oh, Survivor Games varmış. Aa, Survivor Games açılmış mı? Allah. Ha. Sıkıcı. Hayır. Hı. Ee, ya hadi hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.